Arkadaşlar merhaba. Size bir tane korkunç bir şey anlatacağım. Hadi geçelim. Arkadaşlar işte çocuk yürüdüğünde babasıyla karşılaşıyor. Bir de babasını ilk defa görüyor. İlk defa, ilk. Sanki bir arkadaşı gibi görüyor babasını. Babasıyla yürüyor, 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 koşuyor, oynuyorlar. Babası bir şey hatırladı. Oğlu babasının kızını bir tane binadan aşağı atmış ve işte hikaye böyle başladı. O yüzden babası bunu hatırladığı için çok kızmış bir de çocuktan nefret etmiş. Hadi başlayalım söylemeye. İşte şimdi söylüyorum. Babası deney yapmaya başlamış. Oradan başladıkları zamanda çok mutlu bir aileymişler. Yemek yerken birden babası tek eve gelmiş. Anneleri onları yemeğe çağırmışlar. Yemeğe gelmişler. Yemeklerini yemişler. Babaları demiş ki biz dışarı çıkıyoruz. Bir yere gideceğiz demişler. Sonra yemek vakti geldiğinde babaları tek kapıyı açmış. Neden sormuşlar, sen açtın, niye annen açmadı? Dedi ki babaları kapıdan üzgünce annelerin çantasını bırakmış ve böyle bayılıvermiş. Çocuklar da şaşırmış, annelerini arıyorlar, ulaşamıyorlar. Aslında anneleri gitmişti, ölmüştü. O zaman da bu hikaye olmuş. Yani bu bir oyuna dönüşmüş bir hikaye. Bu hikaye bir oyuna dönüşmüş arkadaşlar. Öbür videoda da oyunu da göstereceğim zaten. Şimdi söylüyorum. Anneleri öldükten sonra çocuk çok sinirli. Annesi niye yok? Annesi bilmiyorum ne. Annesi bilmiyorum ne. Sonra çocuk kardeşini binadan, en yüksek binadan aşağı atmış ve babası da onu bir yere kilitlemiş. Bodruma kilitlemiş. Arkadaşlar yoruma adınızı yazarsanız sevinirim. Bir de takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın lütfen.